Merhaba arkadaşlar, FenBil Akademi'ye hoş geldiniz. Ben kimya öğretmeni Gamze. Organik kimya dersimize büyük bir hızla devam ediyoruz. Şimdi de hidrokarbonlardan bahsedeceğiz. Hidrokarbon ne demek diyorsanız, yapısında sadece karbon ve hidrojen bulunan yapılara biz hidrokarbon diyoruz. Yani C H dört bir hidrokarbon mudur? Evet. C H üç C L bir hidrokarbon mudur? Hayır. Neden? Klor geldi. Yapısında sadece karbon ve hidrojen olması gerekiyor hidrokarbon olması için. Hidrokarbonları biz ikiye ayırıyoruz. Alifatikler ve aromatikler. Alifatik dediğimiz düz zincirli yapılar doymuş ve doymamış olmak üzere ikiye ayrılıyor. Doymuşlar alkanlar, doymamışlar ise alken ve alkinlerdir. Bunların ne demek olduğunu tek tek anlatacağız. Alifatik de C altı H altı formülüne sahip benzen ve türevlerine aromatiktir diyeceğiz. Bakın bu gördüğünüz benzen halkası. Buradaki gördüğünüz de benzen halkası. Aslında arkadaşlar doğru çizimi budur. Biz basit olsun diye bunlar rezonans gösterdiği için, yani buradaki pi bağları sürekli yer değiştirdiği için biz yuvarlak halka şeklinde de çizebiliyoruz. Bakın bu gördüğünüz benzen, bunun türevleri var. Yani iki tane benzen yan yana geldiğinde naftalin, işte üç tane geldiğinde antrasit şeklinde isimler alıyor diyeceğiz. Bunları tek tek anlatacağız. Şimdi burada arkadaşlar alkanlardan hemen bahsedelim. Alkanlar diğer ismi parafindir. Alkanlar doymuştur. Yani karbonla karbon arasında her zaman bir sigma bağı vardır. Pi bağı yoktur. Karbonda dört bağ yaptığı için bu kısımları neyle tamamlıyorsunuz siz? Hidrojenle tamamlıyorsunuz. O zaman karbonla karbon arasında tekli bağ varsa biz bu yapılara ne diyoruz? Doymuş hidrokarbondur diyebiliyoruz. Ama şuna dikkat edin. Mesela şöyle bir yapı verdi. Biraz önceki gibi. Karbonla karbon arası tekli bağ ama geldi klor. Bu bir hidrokarbon mudur? Kesinlikle klor işi bozmuştur. Yukarıdaki bir doymuş hidrokarbonken aşağıdaki klordan dolayı bir hidrokarbon değildir. Tabii genel formülünü bilmek çok önemli. Genel formülü C N H iki N artı iki. Bu şu demek. N bir olduğunda H dört oluyor, iki olduğunda altı oluyor şeklinde gidiyor. Tabii burada bunun hemen isimlendirmesini ezberlemeniz gerekiyor ki alken ve alkinlerde de zaten isimleri birbirine benzeyecek. Tek karbonlu doymuş alkanımız metan. C iki H altı metan. C üç H sekiz propan.
C dört H on tan. C beş olunca pentan. altı olan hegzan. Şuradaki arkadaşlar K, G de olabilir, fark etmez. Heptan, oktan, onan ve dekan. Ona kadar ezberlemeniz yeterli olacaktır. Fark ederseniz alkanlar sonuna ne eki alıyormuş? An eki alıyormuş. Evet, kapalı, yarı açık, açık formül nedir? Nasıl anlaşılır? Tamamen arkadaşlar gizli ise buna biz kapalı. Bakın bu zaten belli. Hidrojenler açılmamış. Hidrojenler kapalı ama karbonlar açıksa yarı açık. E, karbon ve hidrojenler tamamen açıksa biz buna ne diyoruz? Açık formül diyoruz. Bir de arkadaşlar çizgi iskelet formülü var. Bu nedir derseniz şu çizgi arkadaşlar C üç H sekizi temsil ediyor. Nasıl derseniz şu köşeler her birisi karbonu sembolize ediyor. Bakın. Tabii yazmıyoruz bunları. Karbonda dört bağ yapıyor. Hidrojenlerle tamamlandığını hayal edin. Bu C üç H sekiz oluyor. Peki bu ne? Bunu hemen çizelim. Şöyle. Bakın şurası bir karbon. Karbonu yazdık. Şurası bir karbon. Şurası bir karbon. Yine şu köşe bir karbon. Bakın düz zincir dört tane karbondan oluşmuş. Şu tek çizgi nedir derseniz bu da bir karbonu temsil ediyor. Bu tek çizgi arkadaşlar metildir. Yine buraya baktığımızda da iki çizgi var. Yani bu şu demek C H iki C H üç şeklindedir. Yani etili temsil ediyor. Karbonda dört bağ yapacağı için kalan kısımları hidrojenle ne yapıyoruz? Tamamlıyoruz ve bunun e, açık halini çizmiş oluyoruz. Peki aşağıdaki gösterim nedir derseniz bunlar da yine sorularda karşılaştığınız ve anlayamadığınız noktalardan bir tanesi oluyor. Burada arkadaşlar şu C H iki serisini kapalı halinde de yazabilirsiniz. Bakın iki tane olduğunu temsil ediyor. Yine baktığınızda burada C H iki, C H iki, C H iki. Bununla bu, bununla bu aynı şey. Neden? Burada üç tane C H iki bağlı olduğunu gösteriyor. Yine test çözerken karşılaştığınız e, gösterimlerden bir tanesi de şu aşağıdaki gösterim arkadaşlar. Bu ne demek? Bu C H üç, C H şu parantez içinde olan bu C'ye bağlı anlamındadır. Bakın bu C H üç. Devam ediyorum. C H iki, C, bu C'ye de arkadaşlar üç tane ne bağlıymış? Metil bağlıymış.
Evet, bunların ne demek olduğunu o zaman anladık. Yine alkil, alkil de arkadaşlar bizim ara grubumuzdur. Nedir? Bunu radikal olarak R ile sembolize ediyoruz. Alkandan siz bir tane hidrojen kopartırsanız alkiller oluşur. Alkiller kararsızdır. Bu kararsız yapılara herhangi bir şeye bağlandığında ne olacak? Kararlı yapıya gelecek. Bakın karbonun alkan serisindeki ilk üyesi metan. Metandan ben bir tane hidrojen kopardım, metil. Niçin bu koparmayı yapıyorsunuz derseniz buradaki arkadaşlar kopanınca bağladığınız e, gruba göre isimleri değişiyor. Yani ben buraya O H bağladığımda bu bir alkol olacak. İşte bir alkil bağladığımda alkil halojenür olacak şeklinde türevleri oluşacak böylelikle. Yine bakıyorum etan. Etan arkadaşlar hiçbir şey bağlayamazsınız. Zaten karbon dört bağı yapmış. Fakat siz ucundan hidrojeni kopartırsanız artık oraya klor, brom, işte O H grubu vesaire bağlayabilirsiniz. Metil bağlayabilirsiniz. Değişir. O zaman metil, etil, propil şeklinde ne yapıyor? Bu alkil serisi devam ediyor. Yine karbon atomları arkadaşlar primer, sekonder ve tersiyer olarak sınıflandırılır. Bu kısmı da bilmeniz çok önemli. Primer birincil, sekonder ikincil, tersiyer de üçüncül demek. Karbon atomuna baktığınızda sadece bir tane karbon yönlenmesi varsa bakın bu karbonun şu hidrojenlerini saymıyorsunuz. Bakın şu üç hidrojeni şuraya bağladığımı temsil edelim, gösterelim. Buradaki arkadaşlar karbonun sadece bir tane karbonu var yanında. Biz ona ne diyoruz? Birincil diyoruz. Bu karbona baktığımızda bakın bir karbon bu tarafta bağlı, bir karbon burada, bir karbon da bu tarafta bağlı. Üç tane karbonla etrafı sarılmış. O zaman biz buna ne diyoruz? Tersiyer diyoruz. Buradaki karbona baktığımızda sadece soldaki karbona bağlı, buradaki karbon diğerleri çünkü hidrojen. Buna yine ne diyoruz? Birincil, primer e, sınıfı diyoruz. Bakalım bu karbonun kaç tane karbona bağlı? Sadece şu yanındaki karbon var. O zaman bu primer. Bu karbonun sağda ve solda olmak üzere iki karbona bağlı, diğer hidrojenleri saymıyoruz. İkincil, sekonder. Şuradaki karbona baktığımızda bakın bir karbon, iki karbon, üç karbonla etrafı sarılmış. O zaman bunun tersiyer olduğunu ne yapıyoruz? Anlıyoruz. Evet, gelelim aşağı bakalım neler var. Evet, yine bakın üç karbonlu alkanın ismi neydi? C üç H sekiz kapalı formülüne sahipti. Metan, etan, üçüncüsü de neydi? Propan. Siz bu propandan bir tane ucundan hidrojen kopartırsanız primer olan kısımdan bu propil olur. Ya da kitaplarda N propildir. N propil normal propil ucundan kopardığınızda. Fakat siz ucundan değil de ortadan kopartırsanız, ikinci karbondan kopartırsanız bunun ismi değişiyor. Bakın bu propanken Yine buradan kopardığınız arkadaşlar bu izopropil adını alıyor. O zaman normal propil ile izopropil arasındaki farkı gördünüz. Uçlarından kopsaydı bir tane normal propil, fakat ikinci karbondan kopuyorsa ne diyormuşuz? İzopropil diyormuşuz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.